Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim, güzelim, Allah'a şükür. Ee, bu videomuzda beş yüz abone özel olsun dedik. Böyle bir video çekelim dedik abi. Abi abone olup da destek olan, abone olmayıp da destek olan herkesten Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Ee, uzun zaman sonra sesli video çekmeye de karar verdim bu e, vesileyle. Arkadaşlar uzun zaman oldu, biraz takılıyorum, kusura bakmayın, idare edin artık. Açılacağız tekrardan. Çünkü yıllardır uğraşıyoruz olsun olsun diye. E, beş yüz abone sınırını geçtik. İnşallah e, bu gittikçe artacak sizlerin desteğiyle. Güzel bir e, konuma geliriz inşallah hep beraber. E, efendim şimdi iki tane video çektim. Ee, bir bu köyden, bir de diğer köyümden, aynı zaten ikisi de belediye on altı. <clears throat> beş yüz abone özel bir video olsun dedik. Bu şekilde olsun artık. Ee, bin abonede daha farklı bir şey yaparız inşallah. Sizler destek oldukça bizler de burada oluruz Allah'ın izniyle. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Ee, desteklere göre burada olacağız veya olmayacağız. Bakalım zaman ne gösterecek. Her şeyin hayırlısı diyelim. Ee, videomuzu bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.